Şimdi ben bir ilan verdim, kiralık daire ilanı. 16 bin lira civarında yazdıydım. Bir emlakçı arkadaş dairenizi 20 bin liraya kiraya verebilirim. Kiracım hazır, memur kefili de var, kendileri de memur diye. Ben de kendisini yanıtladım. Yani neden böyle bir şey yapmak istiyorsunuz? Ben 16 bin liraya razıyken siz neden 20 bin lira rakam belirttiniz? Bunun piyasayı yükselteceğini, bir örnek olacağını, bu şekilde kendi bildiğimiz dalın kesmek olduğunu söyledim. Ben diğer emlakçıları tenzih ediyorum. Tüm emlakçılar bu şekildedir diye değil. Belki o emlakçının kimliği belli olmuş olsa, belki dürüst çalışan emlakçılar da buna tepki gösterir. Belki acemi bir arkadaştı, belki fevri davrandı, belki rakamı yanlış yazdı, bilemiyorum ama bu şekildeki bir davranışın fiyatların aşırı yükselmesine neden olacağını düşünüyorum. Olay bundan ibaret. Kimse yanlış anlamasın beni. Ben emlakçılığa veya o sektöre karşı olduğumu şey yapmıyorum, belirtmiyorum ama kendi içimizde olan çürük elmaların da temizlenmesi gerekiyor.
Yakın zamanda buna benzeri bir örnek ilanla ben de takip ediyorum, çok yakından takip ediyorum. Bu ev sahibine mesaj atıp fiyatın daha yükseğe verilmesiyle ilgili talepte bulunmuş. Ama ben buradan bir mesaj vermek istiyorum vatandaşlarımıza. Asla emlak danışmanları fiyatın belirleyen tarafı değildir. Ama içler acısı olan 16.000, o bahsettiğimiz şey 16.000 küsüre ev sahibi kirayı vermek isterken platforma ilan vermişken buraya yazıp 20.000 25.000'e veririz demesi de tabii hiç kabul edilir bir yönü yok. Bu noktada da emlak danışmanımızı eğer bize kayıtlıysa gerekli yasal işlemlerini yapacağız. Eğer bize kayıtlı değilse de zaten ilgili kurumlara biz onun hemen resmi başvurularını başlatacağız.
Çok teşekkür ederim. Peki birkaç tane de olsa arada bir çıkabiliyor dediğiniz gibi. Bu şekilde etik olmayan davranışlar piyasayı yönlendirebilir mi? Aslında piyasayı demeyelim. Piyasayı yönlendirmek çok büyük bir kavram olur. Piyasayı elbette yönlendiremez ama en azından o dairenin bulunduğu yerdeki fiyatlandırmayı artırabilir mi? Artırırsa nasıl arttırır?
Evet, burada ölçü şu. Belki o vatandaşın emlak danışmanıyım diyen vatandaşın bu çıkışı, böyle bir pazarlama stratejisi, yanlış bir stratejisi vatandaşı etkiler mi? Bence çok etkilemez. Art niyetli, rakamı yükseltmek isteyen fakat böyle bir pozisyon bekleyen bu tarz insanları ister istemez etkiler. Ama büyük çerçevede bence çok etkilemez. Çünkü bu tip insanlara, bu tip hareketlere çok itibar etmemeli insanlar.
Ki vatandaş 16 bine 17 bine kiraya verecekse hani belki 20 bine, 25 bine, 30 bine ben veririm şeyi bence çok ahlaki bir durum değil.